Merhaba arkadaşlar, büyük ustaların, gurmelerin sır gibi sakladığı muhteşem brownie tarifini sizler için veriyorum. Hemen kaydediyorsunuz. Üstelik beş dakikada çok pratik yapıyorsunuz. En az on kişiye de servis yapabilirsiniz. Çok az malzeme ile öncelikle tavamıza bir çay bardağı süt, şeker, sıvı yağ, bir su bardağı un ve bir adet yumurta alıyoruz. Birer paket kabartma tozu ve vanilimizi ekliyoruz ve iki yemek kaşığı kadar, dilerseniz bunu üç yemek kaşığı da yapabilirsiniz. Kakaomuzu ekledik. Karıştıralım güzelce. Daha sonra üzerini kapatacağız ve kısık ateşte on beş dakika kadar pişirecek. Sosu için de bir yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı şeker ve bir su bardağı sütümüzü aldık. Onu da güzelce kaynatmaya bıraktık. Pişen kekimize kürdan yardımıyla bolca delik açalım. Açabildiğinizce fazla olsun ve sosumuzu yavaş yavaş üzerine dökerek yedirelim. Dakikalar içinde brownie'miz hazır oldu. Çok fazla kişiye de servis yapabilirsiniz. Muhteşem bir tarif. Üzerinde süsleyerek sunum yapabilirsiniz. Şimdiden ellerinize sağlık, afiyet olsun. Görüşmek üzere diyorum.